Zeliş! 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 Ya Zeliş! Zeliş!
Ay, ay ne oluyor?
Uyan, uyan Zeliş, uyan!
Ay uyandım Yetiş.
Müthiş bir gizem.
Ha?
Büyük bir araştırma konusu.
Ne?
Evet, e, bütün dedektiflik becerilerimizi ortaya koymamız gerekecek Zeliş.
Anlamadım ki.
Büyük soru işareti.
Ne oluyor Yetiş?
Irmağı çalmışlar.
Ne?
Evet, yok yerinde.
Irmağı mı çalmışlar?
E, gitmiş.
Irmak.
Evet, kim çaldı acaba?
Ya bir sakinleş.
O kadar suyu ne yapacaklar acaba?
Yetişim, hangi ırmaktan bahsediyorsun sen?
Ya bizim arkadaki orman yok mu?
Evet.
O ormana girdin, ilerledin.
Evet.
Hı, ormanın ortasından geçen bir ırmak vardı.
Evet.
İşte şimdi yok.
Ha, anladım.
Kim?
E Yetiş'cim. E, şimdi Yetiş'cim şöyle.
Neden? Nasıl?
E, anlatayım bak ben şimdi.
Ya koca nehri nereye götürdüler?
Aa, ama Yetiş dinlemiyorsun ki.
E dinliyorum Zeliş.
Ben biliyorum ne olduğunu.
Ne?
Evet.
Biliyor musun?
Biliyorum.
E niye araştırmıyoruz o zaman Zeliş?
Neyi?
Ortada bir hırsızlık var.
Hırsızlık mı?
Ve sen burada uyuyorsun öyle mi?
Ne hırsızlığı Yetiş?
Ne hırsızlığı mı? Bak, peki bu hırsızlığı yapanlar kimler acaba?
Dinlemiyor ki.
Bunu da mı biliyorsun yoksa?
Yetiş'cim ortada bir hırsızlık falan yok.
Yok mu?
Yok.
O zaman ırmak nereye gitti? Gitmeye mi karar verdi? Kendi mi gitti?
Ay nasıl gitsin ki?
Kalkıp başka yerlere mi gitti yoksa?
Yetiş'cim.
Niye gitti? Bize mi küsmüş?
Aa, ay Yetiş.
Niye olmuş?
Dinlersen anlatacağım.
Tamam dinliyorum.
Kimsenin bir şey çaldığı yok. Bir yere gittiği de yok.
E nerede benim güzelim ırmağım o zaman?
Yetiş'cim o ırmağın suyu nereden geliyor?
Neden mi? E, bilmem.
Dağlarda biriken kar sularından, yağmur sularından geliyor.
E
E, bu sene çok az kar ve yağmur yağdığı için, havalar da çok sıcak olduğu için ırmak suları hem buharlaştı hem de dağlardan yeterli su gelmedi.
neden?
Çünkü dünyamız bir iklim değişikliği yaşıyor.
Ne yazıyor? İklim değişikliği mi? İklim değişikliği de nedir?
Dünyamızda artık eskisi kadar yağmur yağmıyor. Yazlar eskisinden daha sıcak geçiyor. Okyanuslardaki sıcaklık artıyor.
Neden?
E, çünkü dünyanın ekosistemi bozuldu.
Neye bozuldu? Ekosistem mi? Ekosistem de nedir?
Hmm, dünyamızdaki bütün hayvanlar, bitkiler, insanlar aynı zamanda hava, toprak, güneş, su hepsi bir doğal etkileşim halinde.
Nasıl yani?
Yani yeryüzündeki canlı veya cansız her varlığın bir nedeni ve görevi var.
Her şey birbirini tamamlıyor mu yani?
Aynen öyle Yetiştim.
Aa, e, ve bu da bir denge durumu oluşturuyor öyle mi?
Bravo!
Evet, şimdi bu denge durumu bozuldu mu?
Maalesef.
Neden?
Çünkü insanlar doğal dengeyi bozacak kadar fazla karbondioksit gazı tüketiyorlar.
Karbondioksit gazı nereden çıkıyor peki?
İnsanlar enerji ihtiyaçlarını karşılamak için kömür, petrol veya doğal gaz yakıyorlar. Bunun sonucunda karbondioksit gazı atmosfere karışıyor.
Aa, peki sonra kaybolup gitmiyor mu bu karbondioksit?
Gitmiyor maalesef. Atmosferde bir çeşit bulut tabakası oluşturup dünyanın ısınmasına neden oluyor. Hmm.
Isınınca bu denge bozuluyor, iklimler değişiyor ve neticede benim çok sevdiğim ırmağım kuruyor öyle mi?
Evet Yetiştim.
E, ne yapacağız peki?
Bu iklim değişikliğinin önüne geçmek için elimizden geleni yapacağız.
E, ne yapacağız mesela?
Mesela e, doğayı, atmosferi kirleten şeyleri daha az tüketebiliriz.
Aa, nedir onlar?
Örneğin daha az plastik tüketebiliriz.
Aa, doğru.
Hmm, e, motorlu taşıtlar yerine bisiklete binebiliriz.
E, Zeliş, Zeliş ben bayılırım bisiklete.
<laughs> Bu sayede hem fazla enerji tüketmemiş oluruz, hem sağlığımızı geliştirmiş hem de çevreye yardım etmiş oluruz.
E, e, tamam e, başka?
Sonra e, az enerji harcayan ürünler kullanabiliriz.
Aa, doğru doğru pek tabii.
Gereksiz yanan ışıkları söndürebiliriz.
Zeliş biliyor musun? Ben bazen ışıkları açık unutuyorum.
<laughs> Boş yere akan suları kapatabiliriz.
Hmm. E, Zeliş bir sürü şey yapabilirmişiz.
Evet yetiştim.
E, bunları yaparsak peki ırmağım geri gelir mi?
Ee, bilmiyorum yetiştim ama en azından ırmağının geri gelmesi için elinden geleni yapmış olursun.
Evet, e, sızlanıp durmaktansa çözüm için bir şeyler yapmış olurum değil mi Zeliş?
Aynen öyle Yetiş.
E, ben gidiyorum o zaman Zeliş.
Nereye?
Irmağımı kurtarmaya.
Nasıl yani?
Ya bu anlattıklarını herkese anlatacağım.
Niye?
E, e, bu dediklerini hep birlikte dikkat edersek eğer ırmağımın geri dönme şansı artmaz mı?
Ay artar.
Evet, o zaman ben gittim. Bye bye.
Aferin. Ay bu çocuğun heyecanı. Ay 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 şarkı geliyor. Irmaklar kurumasın, toprak çatlamasın. Irmaklar kurumasın, toprak çatlamasın. Kışın çok soğuk, yazın çok sıcak olmasın. Kışın çok soğuk, yazın çok sıcak olmasın. Bana ne diye düşünme. Yapabilirsin bir şeyler sen de. Bana ne diye düşünme. Yapabilirsin bir şeyler sen de. Kolları sıva hadi. Kurtaralım dünyayı birlikte.